Merhaba, Ahlaki İkilemler üç. Bakalım hangi olayla karşılaşacağız? Evet, sınıfça sevdiğiniz bir ders ve sevdiğiniz bir öğretmen size güvendiğini ifade ederek o dersin sınavını başlatıyor, sınav kağıtlarını dağıtıyor ve sınıftan ayrılıyor. Sınav anında arka sıralarda oturan üç kişinin kopya çektiğini fark ediyorsunuz. Şöyle bir bakıyorsunuz, üçü fısır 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 konuşuyor. Birbirlerine yardım ediyor. Öğretmen sınıfa geri döndüğünde gördüklerini sınıfın ortasında açıkça anlatır mısın? Arkadaşlarının kopya çektiğini, arkadaki üç kişinin kopya çektiğini öğretmene herkesin önünde söyler misin? Gördüklerini öğretmenine başkaları fark etmeden, arkadaşların görmeden öğretmenler odasında, koridorda söyler misin? Kopya çekmeye devam ederlerse bu öğrencileri şikayet etmekle tehdit eder misin? Gördüklerini hiçbir zaman söylemez misin? Görmezden gelir misin? Bu üç öğrencinin bu sınavı geçemezlerse başarısız olacağını, sınıfta kalacaklarını biliyorsan bu davranışlarını değiştirir mi? Kopya çeken öğrencilerden biri en iyi arkadaşınsa bu davranışını değiştirir mi? Ne yapacağını değiştirir mi? Kopya veren öğrencilerden ikisi çok iyi öğrenciler, sınıfın en başarılıları ve sınıfta hiç başarılı olamayan bir öğrenciye, sınıfın en tembeline, tembeline yardım ediyorlarsa bu ne yapacağını, yani davranışını değiştirir mi? Kopya çeken öğrenci çok çalışan, çok çabalayan fakat bir türlü başarılı olamayan birisi ise bu davranışını değiştirir mi? Kopya çeken öğrenci sınıfta hiç başarılı olmayan ve iyi olmak için çabalamayan, yani sınıfın en tembeli, ödevlerini asla yapmayan biri olursa bu davranışını değiştirir mi? Kopya çeken üç öğrenci senden daha yüksek puan alırlarsa bu davranışını değiştirir mi? Kopya çeken üç öğrenci de sınavda başarısız olurlarsa, o kadar kopya çektiler ama çok da iyi not alamadılar, bu davranışını değiştirir mi? Evet, bunlara da istediğiniz cevabı verebilirsiniz. Soruların doğru veya yanlış cevapları yok.